Irkçılığın merkezi Amerika'da yeni bir vahşet daha yaşandı. Polis Atlanta kentinde gözaltına almaya çalıştığı siyahi bir kişiyi daha öldürdü. Görüntülerin ortaya çıkmasının ardından ABD'liler sokaklara döküldü.
Haftalardır siyahi George Floyd'un polis tarafından öldürülmesinin neden olduğu protestolara sahne olan Amerika Birleşik Devletleri yeni bir cinayete daha sahne oldu. Georgia eyaletinin Atlanta kentinde 27 yaşındaki siyahi Rayshard Brooks polis tarafından öldürüldü. Polis kamerasıyla kaydedilen olay anına ait görüntüler de ortaya çıktı.
Just walking up to see.
Görüntülerde aldığı ihbar üzerine bir fast food restoranına ait otoparka giden polisin Brooks'u aracının camına vurarak uyandırdığı görülüyor.
Yo, summer man.
Daha sonra Brooks aracından iniyor ve polislerle konuşmaya başlıyor. Yapılan alkol testinin ardından polisler siyahi genci gözaltına almak istiyor.
Too much to drink to be driving, so put your hands behind your back for me. Here, put your hands behind your back.
Polise direnen Brooks, polisin kendisine vurduğu şok tabancasını alarak kaçmaya çalışıyor.
Oh shit.
O sırada polis ve siyahi genç boğuşurken polis kamerası da yere düşüyor. Daha sonra silah sesleri duyuluyor ve Brooks polisin ateş etmesi sonucu yere yığılıyor. Olay anında orada bulunan bir başka görgü tanığı da yaşananları cep telefonu kamerasıyla kaydediyor.
Fuck! Oh! I got it. Hey, bro, we got kids.
Görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Amerikalılar sokaklara döküldü. Protestocular eyaletler arası otoyolu trafiğe kapatarak olayın gerçekleştiği fast food restoranını ve otoparktaki araçları ateşe verdi. Atlanta Emniyet Müdürü Erika Shields olaylar nedeniyle görevinden istifa ederken olaya karışan polislerin de açığa alındığı belirtildi.